Bugün yine eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bu sorularımızı çözerken hem eğlenecek hem de dikkatinizi test edeceksiniz. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Jerry karakterleriyle videomuza başlıyoruz. Peki iki karakter arasındaki tek farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Jerry karakterleri arasındaki tek farkı sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Luca filmindeki Alberto Scorfano ile videomuza devam ediyoruz. Peki bu iki görsel arasındaki tek farkı bulmaya ne dersiniz? Süreniz başladı. Alberto karakterlerinin verildiği bu iki görseldeki tek fark en üstteki dondurma topunun rengidir. Sırada yine Jerry karakteri var. Bu kez de sizlerden farklı olan Jerry'yi bulmanızı istiyoruz. Farklı olan Jerry'yi bulabilir misiniz? Farklı olan Jerry, dil rengi farklı olan bu Jerry'dir. P J Masks karakterleriyle devam ediyoruz. Peki bu karakterler arasındaki farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? P J Masks karakterleri arasındaki tek farkı sizlere gösterdik. Peki siz bu farkı bulabildiniz mi? mister Bean karakterlerinin verildiği bu görselde ise diğerlerinden farklı bir mister Bean karakteri vardır. Farklı olan karakteri bulabilir misiniz? Farklı olan mister Bean karakteri Benny olmayan bu karakterdir. Minyon karakterinin verildiği bu iki görsel arasındaysa iki fark vardır. Eminiz ki bu farkları bulmak düşündüğünüzden daha kolay olacak. Farklardan ilki Minyon'un atkısındaki şerit, diğeri ise tulumundaki bu şekildir. Sırada Frozen filmine ait bir görsel var. Peki bu görseldeki iki fark nerededir? Dilerseniz videoyu durdurarak bu iki görseli daha yakından inceleyebilirsiniz.
Bu görseldeki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz sadece ayrıntılara odaklananların bulabildiği bu farkları bulabildiniz mi? Sünger Bob görselleri arasındaysa üç fark var. Peki bu farklar nerededir? Süreniz başladı. Sünger Bob görselleri arasındaki farkları sizlere gösterdik. Peki kimler bu farkları bulabildi? Kirpi Sonic iki filmine ait görsellerin verildiği bu sorumuzdaysa sizlerden yine iki farkı bulmanızı istiyoruz. Bu iki farkı bulabilmeniz için süreniz başladı. Görseller arasındaki farkı sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Önümüzdeki günlerde gösterime girecek olan D C Süper Evciller Takımı filmine ait bir görselle devam ediyoruz. Peki bu görseller arasındaki iki fark nerededir? Farklardan ilki köpeğin kuyruğu, diğeri ise domuzun gözüdür. Ayrıntılara odaklanmanız gereken bir başka soruyla devam ediyoruz. Peki Zootropolis görselleri arasındaki iki fark nerededir? İki görsel arasındaki farklar işte burada. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Rapunzel karakterleri arasındaki tek fark nerededir? Bakalım bulması oldukça kolay olan bu farkı on saniye içerisinde bulabilecek misiniz? Bu görseldeki tek fark işte burada. Peki siz bu farkı bulabildiniz mi? Farklı olanı bul sorularımıza devam ediyoruz. Bu görseldeki diğerlerinden farklı olan minyon nerededir? Farklı olan minyonu sizler için gösterdik. Peki siz bu minyonu bulabildiniz mi?
Peki on saniye içerisinde size verdiğimiz bu görseldeki iki farkı bulabilir misiniz? Farkları bulabilmeniz için süreniz başladı. İki görsel arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki bu farkları kolaylıkla bulabildiniz mi? Bugs Bunny karakterlerinin verildiği bu görselde yine iki fark vardır. Peki bu farklar nerededir? Bugs Bunny karakterleri arasındaki farklar işte burada. Şef olmayı hayal eden Remy ile devam ediyoruz. Peki Remy karakterinin verildiği bu iki görsel arasındaki tek farkı bulabilir misiniz? Görseller arasındaki tek fark bu anahtarın birinde olup diğerinde olmayışıdır. Ondan fazla Sonic'in verildiği bu görselde de diğerlerinden farklı bir Sonic bulunmaktadır. Peki siz bu Sonic'i bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan Sonic, ikinci satır üçüncü sütundaki bu Sonic'tir. Bu iki görsel arasında da tek ve belirgin bir fark vardır. Peki bu farkı bulabilir misiniz? Tek ve belirgin fark prensesin elbisesidir. Mickey Mouse ve Donald Duck karakterlerinin verildiği bu görselde de tek fark bulunmaktadır. Peki siz bu tek farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Bu görseller arasındaki tek fark Donald Duck'ın kuyruğudur. Sırada Tom ve Jerry var. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Tom ve Jerry ikilisi nerededir? Bu ikiliyi bulabilmeniz için süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı Tom ve Jerry ikilisi görselin sol alt köşesinde işte buradadır.
Geldik son sorumuza. Eminiz ki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Jerry'yi bulmak hiç zor olmayacak. Son kez yine size verdiğimiz süre başladı. Farklı olan Jerry tahmin ettiğiniz üzere bu Jerry'dir.